Başkanım, Bursa'nın köklü firmalarından birisiniz. Yaklaşık 40 yıldır faaliyet gösteriyorsunuz. Bize firmanızın başarı hikayesinden, geçmişten bugüne gelen hikayesinden kısaca bahseder misiniz?
Ben üniversiteden döndükten sonra ailemizin, babamız sağ olsun, bizim hep beraber çalışabileceğimiz bir iş dalı düşünmüş. Bursa'da ben makine mühendisiyim. Makine dalına girmek istedim. Ama maalesef o zamanlarda babamın çok samimi bir arkadaşı makine işi yapıyordu. Makine imalatı yapıyordu. O zor bir duruma girdi. Onun için makine değil, Bursa'da herkes tekstilci, bize tekstil işi yapalım dedi. Ve hep beraber ailecek tekstil işine girdik. Girdikten sonra ben tabii yurt dışında okumuştum. Daha birinci senenin sonunda iş piyasada kafa uyuşmazlığı oluştu. Ve ihracat yapmamıza karar verdik. Ve ihracata başladık. Yani Bursa'da tekstil ihracatını yapan yani ilk üç firmadan biriyizdir herhalde. Ve o seneden sonra her sene arttıraraktan ağırlıklı olarak ihracata çalıştık.
Şimdi başkanım, yıllık üretim kapasiteniz, istihdamınız ne kadar? Daha çok hangi ülkelere ihracat gerçekleştiriyorsunuz?
İşin doğrusunu söylemek gerekirse biz 98 yılındaki krizde, Uzak Doğu'da başladı, sonra Rusya'ya sıçradı filan. O krizde baktık ki tekstil sadece tek dalda iş yapmanın sıkıntıları var. Yani yumurtaların tek sepette olma konusu. Ve ailecek şöyle bir karara vardık. Tekstilde büyümeyelim, farklı konulara daha girelim diye. Bugüne geldiğimizde iyi yaptığımıza da inanıyoruz. Biz dört kardeşiz. Her kardeş bir iş dalına girdi. Tekstilde biz iki kardeş kalmıştık o zamanlar. Kardeşlerden biri ticaret işine girdi ve İzmir'de Aliağa Limanı'nda bir yerimiz var bizim. O kömür işleri yapıyor. Son zamanlarda kömür eksilince işte daha çok hububattır, buğday, arpa tarzı, yani gemi bazında uluslararası ticaret yapıyor. Sonra yine 2008 kriziyle beraber de iki işin de <laughs> yeterli olmadığını gördük. Daha böyle istikrarlı bir işe girelim dedik. En istikrarlı iş olarak da enerji işini gördük. Ve enerji işine girdik. Şu anda ben enerji işi yapıyorum. Bir ufak kardeşim tekstile bakıyor. En ufak kardeşimiz de ticarete bakıyor. Arada bir kız kardeşimiz var. O işleri bıraktı.
Anladım başkanım. Tekstille ilgili birkaç sorumuz daha var. Burada Ar-Ge'ye önem verdiğinizi biliyoruz.
Evet.
Bize Ar-Ge çalışmalarınız hakkında kısa bir bilgilendirmede bulunur musunuz?
Şimdi biz tabii ihracata başladıktan sonra gördük ki sonuçta bizim rakibimiz İtalyan firmalar, Fransız firmalar, Alman firmalar ve onlar bu Ar-Ge işine çok önem veriyorlar. Biz de onlarla beraber öğrenerekten, o zamanlar tabii bu Ar-Ge işi Türkiye'de, ben şu anda işte 93-94 senelerinden bahsediyorum. Bu iş hiç bilinen bir konu değildi Türkiye'de. Yani en azından genel anlamda tabii ki Ar-Ge yapan bir sürü firma vardı ama şimdiki kadar bilinen bir konu değildi. Çok zorlandık. Eleman bulmakta zorlandık. Yönetmeyi biz de bilmiyoruz. Sonuçta Ar-Ge yapmak kadar yönetmek de önemli. Yani hep beraber öğrendik.
Anladım.
Ama bugün geldiğimiz günde Fransa'ya, İtalya'ya desen satar duruma geldik.
Başkanım, Bursa firmalarıyla tekstil başkenti konumunda. Sizce tekstil sektörü gelecekte nasıl bir dönüşüm geçirmeli? Bursalı tekstilciler bu dönüşüme hazır mı?
Bir kere işte bundan 10 sene evvel mi? Daha fazla hatta 15 sene evvel falan bizi yönetenler Türkiye tekstilden çıkmalı gibi bir laflar ettiler. Sonra tekstile yatırım yapılmaz dediler. Bana göre tekstil, Türkiye'de tekstil sanayi bir kere ciddi anlamda yatırım var tekstile. Belli bir bilgi birikimi var ve insan kaynağı var. Yani bunlar senelerin hafızası bunların hepsi. Yani yatırımıyla, insanıyla, bilgisiyle bu böyle bir seferde sökülüp atılacak bir şey değil. Yani Türkiye'nin de, Bursa'nın da tabii ki tekstil sektörünün kabuk değiştirmesi gerekiyor. Yani bunu da işte bildiğimiz hep aynı konular, işte katma değeri yüksek ürünlere yönelmek. Markalaşma konusuna ben kısmen katılmıyorum. Çünkü markalaşma konusu hakikaten ciddi bir finansman gerektiren bir konu. Türkiye'de bu da maalesef çok zayıf.
Anladım.
Yani finansman konusu hele son senelerde bu iyice negatife doğru gitti. Uluslararası piyasadan eskiden ucuz kredi bulabiliyorduk. Artık biliyorsunuz bir artı %6'mız var. Yani uluslararası piyasada kredi %1 ise bize artı %6 geliyor. Yani %7, herkesin 1 ile aldığını siz 7 ile, yani 7-0 yenik başlıyorsunuz maça. Onun için bence markalaşma konusu, mesela biz zamanında Türkiye'nin en iyi gömleğini yapardık.
Yani bizim markamız oydu. Yani gömleklik kumaşı yapan, gömlekten yanlış oldu. Gömleklik kumaş. Sonra yazma işine girdik yine. Çünkü gömleklik işinin sezonu vardı. Boş kaldığımız sezonlara da yazma işine girdik. Yazma konusunda da aşağı yukarı en iyi ilk üçün arasındaydık. Yani bence Türkiye'nin, Bursa'nın yapması gereken bu tarz, yani belli konularda uzmanlaşmak. Yani Avrupa'daki bir firma gelip de yani işte en güzel işte bluzluk kumaşı Ahmet yapar. En güzel pantolonluk kumaşı bu yapar. İlla bir marka daha da eğer birikiminiz olduğu takdirde en iyi pantolon kumaşı yapa yapa en iyi pantolon yapar hale gelirsiniz. Ama ilk önce bu pantolonluk kumaşı yapmanız lazım.
Uzmanlaşma. Başkanım, daha demin de bahsettiğiniz yenilenebilir enerji alanında yatırımlarınız var.
Evet.
Bize bu yatırımlardan bahseder misiniz?
Şimdi bizim işte bu 2008 senesindeki krizden sonra da daha istikrarlı bir sektör olarak enerjiyi gördük. Şimdi tekstilde mesela indileri çıktıları var. Dünya ticaret işinde de indi çıktıları var. Ama enerji konusuna gelince yani bu sene işte o kadar pandemi mandemi yaşandı. Bizim enerji şirketleri geçen sene neyse aynı şekilde devam ediyor. Onlara rağmen yani hiçbir değişime uğramadı. Çünkü insanlar enerji tüketiyorlar. Tüketmekte zorundalar ve bu gitgide de artacak inşallah. Yenilenebilir enerji işine girelim dedik. İlk olarak bir rüzgar santralini, daha doğrusu 3 tane rüzgar santrali için devlete başvurduk. İkisi için ancak izin alabildik. Fakat bu arada da Bandırma'nın Edincik nahiyesinde biyogaz santrali kurduk. Orada Bandırma'da 10 milyon tavuk popülasyonu var. Bu tavukların dışkıları aşağı yukarı 10 milyon dediğiniz zaman günde 800 ton, ayda 24 bin ton, işte senede 300 bin ton dışkı. Ve bunları her tarafa atıyorlar. Her taraf sinek içinde, acayip koku. Oranın belediye başkanı da İstanbul'dan iki firmayla bu işi yönlendirmişler. Fakat onlar sonunu getirememişler. Sonra nereden bulduysa bizi buldu. İlla bizi zorladı bu işi yapmamız için. Fakat Türkiye'de de böyle bir tesis yoktu. Biz de Almanya'ya gittik. Almanya'da üniversiteye, Almanya'da da yokmuş. Almanya'da 8800 tane biyogaz santrali var. Bu bir ülkeyi yönetmenin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir şeydi. Almanya ne yapmış biliyor musunuz? Tüm hayvancılık yapan işletmelere iki tane hayvanı olan dahil demiş ki sana ben kredi veriyorum 10 senelik sıfır faiz, sen tesisini kur, Hayvanların dışkısından doğalgaz üret, onu da ben senden 55 euro sente alayım. Türkiye bizden 10 euro sente alıyor. Orada 55 euro sent. Ama bakın adam neleri çözmüş. Bir kere hayvancılık hiç de kolay bir iş değil. Yani eminim size dünyanın parasını verse yapmazsınız. Yani herkesin yapmayı kabulleneceği bir iş değil. Ve yurdumuzda da yaşıyoruz. Bir sürü insan hayvancılığı bırakıyor. Zor iş diye. Abi adam bir kere hayvancılığı yapmaya devam ediyor. İkincisi, bir kere sizin ailenizden gelen bir birikim var. 3-4 jenerasyondur. Siz bu işi yapıyorsunuz. Ve böylece bir hafıza var. O korunmuş oluyor. Üçüncüsü, köyden şehre göçü önlüyorsunuz. Dördüncüsü, çevre temizliği. Çünkü atık yok artık. Beşincisi de enerji. Yani bir de bunun çıktısı, tabii bu fermentasyon yapılıyor şeye, gübreye. Bu fermentasyon sonucunda 60 gün sürüyor bu fermentasyon. Tamamıyla kapalı ortamda. Sonundaki çıktısı da %100 organik gübre. Yani suni gübreyi biliyorsunuz Türkiye ithal ediyor. Halbuki bunun çıktısı %100 organik gübre. Yani toprağa hiçbir zararı olmayan ve çok büyük özelliği de var bunun. Toprağa uyguladığınızda bizim normal gübreler, yani suni gübre toprağa olduğu gibi atıyorsunuz ve hiçbir toprağın özelliğini değiştirmiyor. Sadece bitkiye yiyecek vermiş oluyorsunuz. Ama organik gübre nemi yukarıda tutuyor. Yani kökün olduğu yerde nem duruyor. Su aşağı kadar akmıyor. Yani yağmur suyu ve böylece nemli olduğu için tabii ki bitkide o nemi almak için köklerini salıyor. Köklerini saldıkça bitki daha da büyüyor. Yani 5 tane kazananı var bu iş.
Gayet.
Öyle bir biyogaz santralimiz var. Bir de işte ikinci rüzgar santrali daha kurduk. Şimdi bakalım Allah kısmet ederse devlet izin verdi. Bu rüzgar santrallerinin direklerinin dibi de güneş santrali kurma şeyimiz var.
Peki başkanım, sizce yenilenebilir enerjinin ülkemiz için önemi nedir? Bu kaynakları daha verimli kullanmak için de neler yapılmalı?
Bir kere ben enerji işlerinin başında olsam güneş enerjisini serbest bırakırım. Rüzgar enerjisini serbest bırakırım. Şimdi devlet sağ olsun lisansla müsaade ediyor. Özellikle güneş, Türkiye'deki güneş enerji potansiyeli tüm Avrupa'ya yetecek kapasite. Yani o kadar Türkiye'de tabii her tarafı panellerle kaplamanız mümkün değil. Ama en azından uygulanabilir. Yani şu andaki kapasitenin 4-5 katına çıkabiliriz. Özellikle güneş enerjisi Bir kere çevre kirliliği sıfır. Hiç çevre kirliliği yok. Enerji maliyeti sıfır. Yani şimdi yatırımınızı yaptınız. Diyelim 5 senelik geri ödemesi var. 8 sene geri ödemesi var. 8 sene geri. 8 senede ödedi kendini. Ondan sonra enerji maliyetini sıfır. Düşünebiliyor musunuz? Siz evde oturuyorsunuz, elektriğe para vermiyorsunuz.
Evet. Yani önemli kurumların da yatırımları var güneş enerjisi konusunda. Bursa Büyükşehir Belediyesi Muradiye Su enerjisini güneş enerjisinden sağlayacakmış.
Evet. Şimdi bakın bunlar öyle basit yatırımlar ki, yani güneş enerjisine bugün karar verin.
DOSAB'ın bir yatırımı var bu konuda.
Eğer finansınız olduğu takdirde 3 ay sonra size enerji üretmeye başlar. Yani bir rüzgar enerjisi gibi, hele bir kömür santrali, bir işte doğalgaz santrali, 2 seneler, 3 seneler, yani bugün karar veriyorsunuz, 3 sene sonra devreye giriyor. Nükleer santral 10 sene sonra devreye giriyor. Güneş öyle değil. 3 ay sonra devreye giriyor. 3 ay sonra. Ve dediğim gibi enerji maliyeti sıfır.
Yani
Bakım yok. Sıfır bakım.
başkanım, aile şirketi olarak faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Size göre aile şirketlerinin avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Bence aile şirketlerinin avantajları, dezavantajlarını kat ve kat üstüne katlar. Bu aile şirketi kavramı tüm dünyada bu iş böyle. Maalesef tabii uğraşanlar var, Tayder var mesela, Aile İşletmeleri Derneği. Ama ben hükümette olsam aile şirketleriyle ilgili bir bakanlık kurarım. Çünkü bildiğiniz gibi aile şirketleri kuruluyor. İşte 5-10 sene içinde %85'i yok oluyor. Yani düşünebiliyor musunuz? 5 sene, 10 sene emek vermişsiniz. Oraya kadar neresiyse gelmişsiniz ve o pat diye çöküyor. Şimdi biz duygusal da bir toplumuz. Yani bunları devletin bir şekilde yönetmesi ve yönlendirmesi lazım. Eğer bunu becerebilirse dünyadaki en büyük şirketler hep aile şirketleri. Yani bu dünya için geçerli. Türkiye için geçerli değil.
Sizce nasıl sağlanır sürdürülebilir başarı aile şirketlerinde? Kurumsallaşma mı, aile anayasası mı?
Valla bu tamamıyla eğitim. Yani Türkiye'mizin başka bir yarası. Bu eğitim konusu maalesef özellikle son senelerde iyice geriye gitti. Yani eğitim işini halletmemiz lazım. BUSİAD'da en önemli projelerimiz hep eğitim üzerine.
Başkanım siz yeni kuşakları şirketinize adapte etmek için neler yapıyorsunuz? Ailenizdeki yeni jenerasyonları.
Şimdi bana göre herkesin bir hayatı var. Yeni kuşak bizim yapabileceğimiz en iyi yatırım onlarla ilgili ne buradaki iş yerleri ne de para.
Ben çocuklarıma verebildiğim, dünyada hatta alabilecekleri en kaliteli eğitimi verdirebilmek. Yani ben çocuklarıma onu yaptım. Bundan sonra mesela oğlum şu anda üniversite son sınıfta. Ben dedi aile şirketine gelmek istemiyorum dedi. Hatta daha işini üniversiteyi bitirmeden de kendine bir iş de kurdu. Şimdi hem onu hem üniversiteyi götürüyor. Yani öyle bir şart yok. Yani illa tabii en ideali o. Ama herkesin bir hayatı var. Herkes kendisi için en doğrusunu biliyor. Ben sizin hakkınızda en iyi arkadaşınız bile olsam sizin kadar sizi bilemem. Öyle değil mi?
Doğru.
Öyle olunca da herkes kendi kabiliyetini biliyor. Herkes nasıl bir de başarmak için de mutlu olmak lazım. Eğer burada mutlu olmayacağına inanıyorsa nerede yaparsa yapar. Eğer doğru bir sistemi, altyapıyı kurduysanız bu aile anayasası falan değil. Yani mühim olan yönetim tarzı, yönetim şekli, sistemi kurduysanız bir şekilde gider.
Başkanım peki tecrübeli bir iş insanı olarak sizin genç girişimcilere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Vallahi işte şimdi söylediklerim, kendilerini en iyi şekilde eğitsinler.
<clears throat> Söylediğiniz eğitim.
Yani bu tabii ki bir sürü şey parametresi var. Bu sadece ben okuldan bahsetmiyorum. Yani tabii ki düzgün yapabilirlerse, bulabilirlerse düzgün bir eğitim kurumuna gitmeleri ama bunun yanında hayat çalışmaktan ibaret. Yani çalışmadan bir yerlere varmak mümkün değil.
Başkanım sosyal hayatın, STK'larda görev almanın iş hayatınıza ne gibi katkıları olmuştur?
Ben yurt dışında okudum.
Hı hı.
Yani daha doğrusu burada Bursa'da, Türkiye'de Galatasaray Lisesi'nde okudum. Galatasaray Lisesi'nden sonra İngiltere'ye gittim. İngiltere'de okudum. Ve o zamanlarda bu 70'li senelerin sonları Türkiye'nin 70 sente muhtaç olduğu seneler. O senelerde ben devlet yardımıyla okudum. Devletin 70 senti yok ama bizi orada okuttu bir şekilde. Hani zor günler geçirdik ama yine sonuçta öyle veya böyle ben bugünlere geldim ve orada güzel de bir üniversite bitirdim. Sonuç olaraktan kendimi bu ülkeye borçlu olarak hissediyorum. İhracata başlamamızın nedeni de o. Çünkü sonuçta keşke Bursa'daki firmaların hepsi ihracat yapıyor olsa. Çünkü sizin bir cebiniz var ve cebinizde de 10 lira var diye. O 10 lira dolup dolaşıyor, dolup dolaşıyor. Ama ihracat yaptığınız zaman işte birisi geliyor 1 lira koyuyor içine, ötekisi geliyor 2 lira koyuyor, işte 3 lira koyuyor. Bir bakıyorsunuz içinde 15 lira olmuş. Ancak ihracat yaparak kalkınabilirsiniz. Ben de kendim STK'lara girme nedenim tamamıyla da bu. Yani memleketime bir hizmet etme Kendi aklımı verme borcu hissediyorum.
Başkanım, iş hayatınızda sizi en çok kızdıran ve mutlu eden davranışlar nelerdir?
<laughs> Vallahi beni en çok kızdıran bana derseniz devlet. Yani biz mesela ben 94 senesinde karar aldık. Vallahi 2016'ya kadar hiçbir teşvik almadık.
Peki mutlu eden neler olur?
Beni en çok mutlu eden de yaptığımız ürünün beğenilmesi. Yurt dışında gidiyorsunuz mesela bir kadının üzerinde sizin kumaşınız. Yani bundan daha büyük bir zevk yok ki.
Anladım başkanım. Başkanım, iş hayatındaki etik değerler hakkında neler söylersiniz? Son yıllarda dürüstlük, doğru çalışmak kaybediliyor mu sizce?
Vallahi bu da o kadar derin bir konu ki aslında. Etik değer kalmadı ki ya. Etik değer kalmadı. Yani bir tek Türkiye'de bahsetmiyorum. Tüm dünyadan bahsediyorum. Yani maalesef her şey para oldu. Yani para her şeyi satın alır oldu. İşte bu kapitalizmden ziyade liberalizm mi demek lazım? Yani eskiden paranın karşılığında bir ürün veya hizmet alırdınız. Ama artık insanlar mesela kadınlar mesela çocuğunu satıyor. Kimisi böbreğini satıyor. Kimisi ne bileyim yani yapılmayacak bir işi yaptırıyor. Her şey para oldu.
Peki başkanım, son olarak iş hayatınız dışında kendinize vakit ayırdığınızda neler yapmayı seviyorsunuz? Nasıl bir emeklilik hayatı düşünüyorsunuz?
Şimdi bir kere hayatım boyunca çok çok çalıştım da yani benim mesela evlendiğim gün düğünüme ben saat 5'te çıktım gittim. Ama çocuklarım olduktan sonra pazar günleri onlarındı. Tatillere çok önem verdik. Eğer tatilde. Onun dışında da kayağı çok severim. Kışın kayak, yazın da yelkenli.
Güzel. Başkanım çok teşekkürler. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Estağfurullah. Yok yani teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Güzel bir röportaj oldu.
Ben teşekkür ederim.